Türkiye'nin dört bir tarafından yerel yöneticilerin belirlenmesi için gerçekleştirilen mahalli idareler genel seçimlerinde oy kullanma işlemi devam ediyor. Kocaeli'de altı yüz altmış dokuz noktada dört bin yedi yüz otuz dokuz sandıkta vatandaşlar oylarını kullanıyor. Zaman zaman sandık başında renkli görüntüler de ortaya çıkıyor. üç yıldır Rüzgar isimli atıyla tüm işlerini halleden Sümmani Yılmaz bu sefer de oy kullanmaya geldi. Oy kullanacağı okul bahçesinde atıyla gelen Yılmaz'a vatandaşlar hem yoğun ilgi gösterdi hem de şaşırdı. Özellikle çocuklar gördükleri atı hem sevdi hem de şaşırdılar. üç yıldır atla oy kullanmaya geldiğini söyleyen Sümmani Yılmaz şunları söyledi.
Atla oy kullanmaya üç yıldır geliyorum. Rüzgara da üç yıldır bakıyorum. Güzel bir duygu. Çevrede, Körfez'de e, ata e, hasret, ata aşık olduklarını anladım. Yani e, çoğu insanların özellikle atı sevmesini istediklerini, hele hele çocukların çok ilgi duyduklarını gördüm yani. Bu yüzden de zaten e, ata daha çok Körfez'de bakmamın sebebi budur. Rüzgara üç yıldır bakıyorum. Ayrıyeten bir de Tokat'ta atım var.
Peki bu at sevdası nereden geliyor?
At sevdası atalarımızdan geliyor. Oğuz, Oğuz atalarımızdan, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bu yana. E, bu toprakları hep atlarla kazandıkları için bize de e, at gururu oradan geliyor, duygusu, sevgisi. E, ata ilgi gösterince yani tek benim ilgi gösterdiğimi anlamadım. Yani onu anlamış oldum. Yani herkesin ilgi gösterdiği için gurur duyuyoruz. Bu sefer ata bakmakla gurur duyuyoruz. At Türk'ün kanadıdır diyoruz. Bakalım dur.